Falan soft.
Ay.
Ananı avradım.
Adama övgü yapıyoruz, ananı avradın diyor bize ya. Allah'ım ya.
<chuckles> Sövme bana, sövme.
<laughs>
Sen var ya.
<chuckles> Benim umurumda lan. Hop. Topladı.
Zor oldu. Ya direksiyona çok hassas bu ya. En ufak harekete önü gidiyor.
Evet.
Sesi çok güzel ya.
M dördün sesi elektrik süpürgesi ama çok hoşuma gidiyor ya. Kim patladı?
Kırmızı şortlu patladı.
Kırmızı şortlu.
Ya adam yanlamak için viraja dönüyor ya. Yok böyle bir şey.
Hı.
Ne?
Ben de
Oğlum ben yanlıyorum bazılarında. <laughs> Götü sallıyor. Şekler.
Hı hı.
bak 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 bak. Ananı avradını.
Evet. <laughs>
<chuckles>
O araba arkadan itiş mi dört çeker mi?
Dört.
Hangisi? Porsche mu?
Turbo S.
Dört dört.
Dört çeker olması lazım.
Dört de arkası bayağı fazla.
Denge arkadadır.
Bayağı hem de. Ya ben öyle biliyorum en azından.
M dörtte üçe atınca direkt yanlıyor.
Ya zaten elli elli olmaz ki ya. Yapmazlar.
Ama hani bayağı arka arkaya şey
yetmiş otuz falandır.
olabilir.
Aslında onun ayarı falan olsa Assetto'da güzel olur da.
Forza gibi.
Sonra böyle patlıyorlar her virajda işte örnek.
Ya çok açılıyor ya.
Oğlum dört tekerden kayıyor belli o.
Aynen. Lastikler yandı.
<laughs> Ananı sikeyim. Neyse biraz arka lastikleri soğutayım, tutmuyor arkalar.
Ve ben de yavaş yavaş gidiyorum orada.
Aman koyayım. Sen unutursun sandım. Ben unuttum.
Pardon.
Ya oğlum.
<laughs> Bayağı kasıtsız oldu da yani. <laughs> Çok üzgünüm.
<laughs> Neyse olsun.
Yapmak istesem yapamazdım.
sekiz yüz on ikinin gelişi peki. Ya turbo esiyor ya.
Ama çok geç bastım ben. Ben bayağı geç bastım. Turbo S şey sekiz yüz on iki geliyor dediğin an bastım ben gaza. Devam mı? Değişecek miyiz?
Direkt devam mı? Ben mutluyum M dört'le.
Ben de mutluyum.
Buğra değişiyor mu?